Toulouse, Fransa'nın güneybatısında bulunan yaklaşık 950 bin kişinin yaşadığı Fransa'nın 4. büyük şehridir. Garonne Nehri'nin çevrelediği bu şehir özellikle havacılık alanında gelişmiştir. Kiremit renkli binalarıyla ünlü olan Toulouse, Pembe Şehir anlamına gelen la ville rose olarak da adlandırılmaktadır. Birçok donanımlı üniversiteyi barındıran Toulouse, genç nüfusun da oldukça yoğun olduğu bir şehirdir. Toulouse'da görmeye değer birçok tarihi yapı, müze, park ve etkinlik bulunmaktadır. Toulouse hem üniversite zenginliğinden hem de yaşam maliyetinin uygun olmasından dolayı gençlerin cazibe merkezlerinden biri olmuştur. Toulouse'un önemli simgelerinden biri olan Canal du Midi 241 kilometre uzunluğundadır. Kanal 17. yüzyılda inşa edilmiş, 1996 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak ilan edilmiştir. Fransa'da görülmeye değer şehirlerden biri olan Toulouse, hem gündüz hem gece yaşayan capcanlı bir şehirdir.